Akşam oğlun seni nereye götürüyor?
Şeye, balıkçıya.
Balıkçıya mı? Hem de müzikli eğlenceye. Ha?
Ha. Ben üstüme bir şey, orası açık mı kapalı mı acaba?
Balığını yiy. Tabii tabii. Al canım al açı.
Ben bir hırka alıyorum.
Tabii. Ya. Ben oğlun seni gezdiriyor bayağı.
Allah razı olsun.
Kim gezdirecek başka?
Yok kimse yok.
Kimsen var mı? Benden başka.
Hiç.
Benim var mı?
Senin de yok.
E tamam.
Karın yok, çocuğun yok.
Ha.
Bir çocuğun olsaydı derdim ki.
Ha. Bulsaydık iyi birini de evlenseydik olaydı keşke.
Herkes buluyor, biz sen mi bulamıyorsun? Pipirik.
Niye pipirik dedin bana pipirik?
Yani evhamlı şeysin biraz, titizsin.
Titizim. Ben ev konusunda da çok titizim. Benim havlularım filan nasıl düzgündür biliyor musun?
Onun için böyle hemen atarsın.
Hiç atmam ki, sana öyle geliyor. Sen beni evimi bir gör. Gelmiyorsun ki.
Geleyim para.
Benim zaten havlum yok ki, iki tane var.
Şimdi
Hep o sürünüyor etrafta.
niye? E ben vereyim, dolu var.
Yeter. Aman. Yetiyor bana.
Olur mu? Var.
İki tane de çarşafım var. Birini yıkarım, öbürünü koyarım.
Aa.
Milleti dinlemekten bana bakmıyor. Çan çan dinliyorsun.